Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere C beş Aircross hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Araç bir beş dizel shine paket yüz otuz beygir sekiz ileri E A T sekiz şanzımana sahip bir model. L E D farlara sahip. Ön tarafta kamera yok. Shine donanımında yoktu. Benim aldığım zamanlarda en üst paket Shine'dı. Ardından Temmuz ayı civarları Shine Bold paket geldi. Ancak e, L E D farım, e, şerit takip asistanım, elektrikli bagajım, elektrikli koltuğum, sunroofum ve birçok özelliğim aslında Shine paketin zamanın en üst paketinde standart olarak sunuluyordu. Elektrikli koltuklara sahip. Burada şerit değiştirme asistanımız ve elektrikli bagajı kontrol edebileceğimiz bir düğme var. Şanzımanımız E A T sekiz, P S A grubundan alışık olduğumuz bir şanzıman. Burada dokunmatik koltuk ısıtmaları, sağ ve sol koltukta ısıtmamız mevcut. Aracın genel bir plastik kalitesinden bahsedeyim sizlere isterseniz. Buralar yumuşak bir plastik ama ultra soft diyemeyiz aslında buralara. Ama elimizin değdiği çoğu nokta aslında premium hissi yaratan bir yumuşaklığa sahip. Bakın şöyle elimizi koyduğumuzda buralar aslında deri kaplama gördüğünüz gibi. Şurası sert plastik. Buralar göreceli olarak yumuşak. Ee, burası sert ancak bir yıldır kullanıyorum. Herhangi bir trim sesi yapmıyor. O, o konuda e, hiç merak etmeyin. Gerçekten parasını hak eden bir araç olduğunu düşünüyorum. Burada kablosuz şarjımız mevcut. Destekleyen modeller için burada kablosuz şarjı kullanabilirsiniz. Tabii ki de düğmeyle açılıp kapanan bir mekanizmaya sahip aracımız. Burada elektromekanik park freni ve grip kontrol var. Burada aslında birçok modu var. Gördüğünüz gibi takviyeli çekiş kar modu, çamur modu, kum modu ve E S P sistemini devre dışı bırakma ve normal moda geri döndük. Aslında sorarsanız bunları hiç kullanacak bir sürüş deneyimim olmadı. İhtiyaç da duymadım. Eco, Sport ve yokuş iniş destek sistemi. Bunu birkaç kere denedim. Ee, çok dik yokuşlardan. Araba kendi herhalde motor freni ve e, normal frenlemesini kullanarak yaklaşık böyle beş altı kilometre hızlarda kendi güvenli bir şekilde indiriyor. Bu kadar dik yokuştan hani buna ne kadar ihtiyaç duyarsınız? Muhtemelen Uludağ veya herhangi bir yere kar tatiline gittiğinizde gerçekten işinize yarayabilecek bir özellik olduğunu düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi e, ön cama ultra güç veren, hani buğuyu çözmek için arka cam rezistansı ve birçok. Araç bu arada çalışır vaziyette. Sesinin çok olduğunu söylüyorlar. Biraz sessiz olayım bakalım size göre e, aracın sesi nasıl? Şu an araç motoru da soğuk olmasına rağmen bakın sunroofum da açık, cam tavanım da açık. Ben pek bir ses duymuyorum açıkçası.
Gördüğünüz gibi burada oldukça derin bir kolçağımız var. Burası aynı zamanda soğutma menfezine sahip. E, suyunuzu yaz kış burası soğutuyor. E, hani yazın açtığınız ısıtıcı sistem e, burayı da ısıtmıyor. Burası hep soğutma olarak geçiyor. Burada herhangi bir kaplama yok ama bence bu segmentte bir araç için pek de ihtiyaç yok. Araç da dediğim gibi arkadaşlar trim sesinin T'si mevcut değil. Yaklaşık bir hafta önce de buraya bir tane e, kaplama yaptım. İnternetten aldım yüz kırk lira gibi bir fiyata. Oldukça güzel, başarılı lazer kesim ve e, tam oturdu. Dört kapıya da yaptım bunu. Biraz zahmetli, birkaç saatinizi alıyor ancak aracın kalitesini artırdığı kesinlikle bir gerçek. Araçta üç tane arka koltuğumuz mevcut. Bunlar bağımsız olduğu için üç <laughs> tanesi olarak söylüyorum. Ee, bunlar bağımsız olarak öne ve arkaya doğru ilerleyebiliyor. Bagaj hacmini beş yüz seksen litreden daha yükseğe çıkartabiliyor. Oldukça büyük bir bagajımız var. Birazdan size onun için değineceğim. Oraya da göstereceğim. Arkada bir adet U S B'miz ve havalandırma menfezlerimiz mevcut. Tabii ki de elektrikli camlar. Bunu artık söylemiyorum. iki bin yirmi model bir araç için diyeceğim ancak hala galiba arka camlar çevirmeli olarak şey yapıyor ama bu C segmentlerinde pek olduğunu düşünmüyorum. Ee, ön kafalıklarımız, bu benim çok hoşuma gitmişti. Bakın öne ve arkaya doğru da ilerleyebiliyor. Aynı zamanda yukarı aşağı tabii ki. Bunlarda da üç tane kafalığımız tabii ki de güvenlik standartları gereği standart. Ortada oturan kol yolcunun e, emniyet kemeri üst taraftan gelip bu şekilde çiftli olarak bir buraya bir buraya bağlanıyor. E, araçta bir şaft tüneli yok. Bu da tabii ortada oturan yolcunun konforunu oldukça etkiliyor. Aracın farları L E D düzene sahip. Gördüğünüz gibi üç boyutlu. Bunu isterseniz birazdan da yakarım. Aslında şöyle bir elimizle temizlersek oldukça güzel bir fara sahip. Burada da sis, arka sis farlarımız, görüşü artırmak için sis farlarımız var. Hadi bir de bagajı elektrikli olarak açalım isterseniz. Gördüğünüz gibi bir uyarı sinyaliyle birlikte bagajımız açılıyor. beş yüz seksen litrelik Citroen'in C beş Aircross P S A'nın güçlü modeli C beş Aircross'un bagajı bizleri karşılıyor. Araç şu anda bu kademe yüksekte kullanıyorum. Şu eşiği tamamen sıfırlayabilmek adına. Bunu bir kademe daha aşağıya alabilirsiniz. beş yüz seksen litreden bahsediyoruz. Galiba en büyük rakibi Tiguan. Aracı e, kaldırımın üstündeyim şu anda ancak e, ayağımla kapatmayı bir deneyeyim isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi hemen algıladı ve C beş Aircross'un bagajı yaklaşık beş altı saniyelik bir süreçte kapanıyor. Araçta on sekiz inç Primacy jantlarımız mevcut.
Prime jant değil, özür dilerim. E, lastiklerimiz mevcut. on sekiz inç. Bunları iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz. Aracın süspansiyon yapısı çok özel. E, gerçekten bir yıllık kullanıcı deneyimimde inanın o konforu hissettiriyor. Koltuklarla birleştirince koltuklar da çok güzel. E, böyle visko dediğimiz ayarda vücudu gerçekten yormayan bir özelliğe sahip. Bu araçta e, cam silecek suyunun buradan e, püskürtmesi çok hoşuma gitmişti. Herhangi bir şuradan oradan atmıyor. Direkt sileceğin üstüne atıyor. Herhalde muhtemelen e, su tasarrufu sağlamak içindir. Açılabilir cam tavanımızı zaten içeriden de görmüştük. Genel anlamıyla aracın shine paket olduğu için burada gördüğünüz krom detaylar, krom detaylar, elektrikli koltuğumuz, E A T sekiz şanzımanımız, burada şerit takip asistanımız, e, otomatik karana dikiz aynası, artık bunu söylemiyorum. E, ışıklarımız da beyaz bu arada. Hadi bir arabaya çalıştıralım. Farlarına bir de çalıştırdıktan sonra bakalım isterseniz. Ekranımız bizi karşılıyor. Gördüğünüz farlar e, gündüz de yanıyor. Yani gecesi gündüzü yok aslında. Araçta güzel bir görüntü oluşturuyor. Farların detaylarını şöyle bakarsak oldukça şık duruyor. Araç genel anlamda tok bir araç. Şu anda fiyatları e, tabii ki arttı. Ben geçen sene almıştım. Bu fiyatları almamıştım. Tabii o zamanın normali de biraz oydu. Güzel, çok memnunum. Daha detaylı bir inceleme yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Yorum kısmına sorularınızı, önerilerinizi alabilirim. Ancak bu profesyonel bir video değil. Sadece kullanıcı deneyimi ve araç hakkında kısa bir bilgi vermek istedim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor, ediyorum. İyi günler diliyorum.